Maçtan önce söyledi Fatih Hoca, baskı yiyeceğiz dedi. Çocuklara dedi, yani oyuncularına buna hazırlıklı olmalarını söyledim. Buna göre hazırlandık dedi. Hakikaten Galatasaray takımına da baktığımız zaman özellikle baskı yediği birçok anda o antrenmanlarda 5'e 2 yapılır ya, tık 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 tek pas, ona benzer çıkışlar, baskıdan kurtulmak adına paslaşmalar, bunu da gördük Galatasaray'da. Onlar da çalışmışlar bunu ondan çıkmak adına. Ve ondan sonrası anlardı zaten. Bir an Galatasaray golü yaptı. Bir an geldi bir hatadan işte Umut'un ortasında Larin golü attı. Birden maçın dengesi değişti. Bir hata başka şeyleri getirdi. Üç kahramanı vardı maçın. Bir tanesi Larin tabii, iki gol atan.
Evet.
Bir tanesi Ersin, penaltıyı kurtaran. Bir tanesi de Vida bence.
Peki bu üç kahramanı aldıktan sonra o zaman şimdi Hatayspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor Beşiktaş. Basına açık bir antrenman var dedik. Antrenmanı da arkadaşımız Sercan Dikme takip ediyor. Hemen kameralarımızı o noktaya çevirelim. Sercan, söz sizde.
Ezgi Toper, çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş Galatasaray derbisi sonrasında Hatay mücadelesi için çalışmalarına devam ediyor. Kameraman arkadaşım Barış Sevenler rica edeyim antrenman görüntülerini sizinle paylaşsın. Çok önemli bir galibiyet aldı. Özellikle son süreçte 7-8 maçlık süreçte istediği performansı bir türlü sahaya ortaya koyamıyordu Beşiktaş ama Galatasaray karşısında alınan galibiyetler Beşiktaş'taki havayı, Beşiktaş'taki atmosferi 180 derece değiştirmiş durumda. Şu an Ümraniye'de Nevzat Demir tesislerinde çok olumlu bir havanın, çok güzel bir havanın olduğunu söylüyorum. Sadece fiziksel olarak güzel bir hava değil, evet güneşli bir hava ama tesislerdeki ortamın da gayet yerinde ve futbolcuların, teknik heyetin yüzünün güldüğünü rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Artık Hatay maçı için çalışmalarına başladı Beşiktaş. Antrenmandan notları paylaşalım. Beşiktaş'ta Atiba ve N'Koudou'nun sakatlıkları devam ediyor. Her iki futbolcu da zaman zaman bireysel çalışıyor, zaman zaman tedavilerine oluyor ama bugüne dair paylaşacağımız haber Josef De Souza ve Pjanic. Josef ve Pjanic. Atiba da şu an itibariyle takımla birlikte ancak daha sonra çalışmalarına bireysel olarak devam edecek ama Hatay mücadelesinde forma giyme ihtimali çok çok düşük olduğunu söyleyelim Atiba'nın. Zaman zaman az önce de belirttiğimiz gibi bireysel çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Daha sonra tedavileri için içeriye giriyorlar. Bugüne dair paylaşacağımız haber Pjanic ve Josef De Souza ile ilgili. Derbi mücadelesinden sonra toparlanma antrenmanı yapıyorlar. Şu an takımla birlikte değiller. Bu ne demek? Beşiktaş'ta özellikle sakatlık sürecinden sonra risk analizi yapılıyor Beşiktaş'ta.
Yüksek eforlu mücadelelerden sonra risk, sakatlanma riski olan futbolcular bir toparlanma sürecine, bir toparlanma antrenmanı gerçekleşiyor. O nedenle bugün takımla birlikte değil. Josef, De Souza ve Pjanic. Kameraman arkadaşım Barış'tan da rica edeyim Sergen Yalçın'ı göstermesini. Şu an teknik heyetiyle orada Murat Şahin, Murat Kaytaz, Gürsoy Hoca var. Özellikle penaltı pozisyonu ile ilgili antrenman öncesinde Ersin Destanoğlu da açıklamalarda bulundu. Hafta içerisinde Galatasaraylı futbolcuların penaltı kullanmaları durumunda hangi köşeyi tercih edeceklerine dair antrenmanda notları söyleyeceğiz ama özellikle teknik heyetle ilgili olarak şunu paylaşalım. Galatasaray derbisinden sonra basın toplantısında bittikten sonra Sergen Hoca'ya sordum ben bu durumu. Köşeden işaret ettiniz mi diye Ersin'in Mustafa Muhammed'in penaltı vuruşunda. Evet dedi, iyi yakalamışsın dedi. Penaltı atılmadan önce Ersin'e Mustafa Muhammed'in vuracağı köşe işaret edildi. Son zamanlarda belki de hem analiz hem de teknik heyet anlamında Sergen Hoca'nın elini güçlendiren bir ekibi var. Ersin Destanoğlu tabii antrenman öncesinde belki kaçıranlar vardır ancak sözlerini, söylediklerini, açıklamalarını söylemekte fayda var. Avrupa'ya gitme hayalim var. Beşiktaş'ta oynuyorum şu an. Bu seneye çok odaklandık. Bu sezon önemli olan Beşiktaş'ın başarısı. Belki 2 sene içinde bu hedefime ulaşacağım. Şu an için önemli maçlar oynuyoruz. Beşiktaş daha önemli dedi Ersin Destanoğlu. 19-20 yaşındaki bir kalecinin arkasında durup bütün sezon şans vermek, gerçekten Sergen Hoca'ya teşekkür etmeliyim dedi Ersin Destanoğlu. Özellikle hem geçen sezon hem de bu sezonki performansıyla Beşiktaş'ın hem çifte kupa hem de bu yıl itibariyle Galatasaray derbisindeki kurtarışı Ersin Destanoğlu'nun adından daha fazla bahsetmemize yol açan etkenlerin başında geliyor. Tabii Hatay maçında hangi futbolcuların oynayıp oynamayacağına ilişkin detayı şöyle paylaşabiliriz. Atiba şu an itibariyle takımla birlikte ancak Hatay mücadelesinde riske edilme, oynama ihtimali bir hayli şekilde düşük. Kevin N'Koudou'nun da Hatay maçında deplasmanında oynama ihtimali bir hayli şekilde düşük. Ancak Pjanic ve Josef De Souza ile ilgili olarak bu olumsuz haberi vermek için erken. Çünkü Beşiktaş'taki tekrar etmekte fayda var. Şu an itibariyle Josef ve Pjanic antrenmanda değil. Ancak yüksek eforlu mücadelelerden sonra sakatlanma riski artan futbolcular bir toparlanma antrenman sürecine tabi tutuluyor. Ve bunun için de Beşiktaş'ın hem teknik heyeti hem doktorlar bir risk analizi uygulaması yapıyor.
Yüksek riskli oyuncular takımla birlikte çalışmıyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Mehmet Topal da geçtiğimiz Galatasaray mücadelesi öncesinde takımla birlikte antrenmanlara çıkmıştı. Çok büyük bir ihtimalle Mehmet Topal'ın Hatay maçı kadrosunda olmasını bekliyoruz. En azından geniş kadro anlamında bunu söyleyebiliriz. Artık cumartesi günü saat 16'da oynanacak olan maç için konsantre olmuş durumda. Beşiktaş Galatasaray derbisinden 3 puan çıkarttıktan sonra Hatayspor'la puanları eşitledi. İki takımın da 20 puanı var. Hatay ve Beşiktaş 2. 3. sıralarda bulunuyor. Ligin hem üst sıralarını hem şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyecek bir 90 dakikaya çıkacak Beşiktaş. Şüphesiz ki oradan da alacağı 3 puanla bu zorlu virajda 6 puan çıkartıp Trabzonspor maçına konsantre olacaktır. Yavaş yavaş da antrenmanla ilgili bize ayrılan sürenin de sonuna geleceğiz. İlk 15-20 dakikalık bölümü basına açıktı. Antrenmandan notlar bu şekilde ama gerçekten burada bulunduğumuz yaklaşık bir saat içerisinde hem Ersin Destanoğlu basın toplantısında, öncesinde, sonrasında hem de antrenmanda, tesiste bulunan isimlerden çok rahat şekilde bize geçen enerji Galatasaray derbisinin alınan 3 puandan sonra buradaki havanın önceki haftalara oranla daha olumluya gittiğini söyleyelim. Son kez Josef De Souza ve Pjanic toparlanma antrenmanında. Ne demek bu? Takımla birlikte değiller. Galatasaray derbisinden sonra sakatlanma riski bulunan futbolcular, bu iki futbolcu antrenmanda değil. N'Koudou takımdan ayrı, Atiba takımla birlikte çalışma yapıyor ama antrenmanın son bölümünde tabii ki bu durum bireysele de dönebilir. N'Koudou zor. Atiba çok ufak ihtimal Ezgi. Hatay maçında oynaması.